Tarihi Maraş Çarşısı'nın son kalaycı ustaları mesleklerini yaşatmaya çalışıyor. Kahramanmaraş'ta unutulmaya yüz tutan kalaycılık mesleğinin son temsilcileri, azalan talebe ve mesleğe ilginin olmamasına rağmen kalaycılığı yaşatmak için mücadele ediyor. Türkiye'nin en büyük çarşıları arasında yer alan beş yüz yıllık Tarihi Maraş Çarşısı'nda çalışan ustalar, çocuk yaşlarda öğrendikleri mesleklerini ilk günkü özveriyle sürdürüyor. Kalaycı ustalarından Bünyamin Özbek, Aksu Haber'e mesleğine severek başladığını, otuz beş yıldır da halen özveriyle devam ettirdiğini söyledi.
Kalaycılık mesleğine ortalama otuz beş yıl önce başladım. Hala da devam etmekteyim. Severekten başladım mesleğime. Hala da severekten yapıyorum. Yalnız mesleğimiz çok zor olduğu için emekli olsam bile yapmayı da düşünüyorum. Ardımızdan e, yetişen eleman, çırak gibi insanlar gelip çalışmıyor. Unutulmaya yüz tutmuş bir meslek. Artık bir şey diyemeyeceğim. Mesleğimiz hakkında bizim için temizliği çok önemli. Önce burada ısıtırız. Tuzlu onun içine girer. Demir tavuğuyla iyi bir yıkanır. En sona kalaylama işlemi yapılır. Ka- kalayladıktan sonra da vatandaşlara getirdikleri kapları geri iade ederiz.